Merhaba arkadaşlar. MAD OUT 2'yi göstereceğim size. Neden yüklenmiyor diye. Buna tıkladım. Ve burada gösteriyor. Linki tıklıyorsunuz buna. Nasıl indirilir diye. 10.02. Aşağıda linki paylaşacağım. Buna tıklıyorsunuz. En son versiyon. Buna tıklıyorsunuz, tamam mı? Ben çünkü indim. İndikten sonra oyunu indirdikten sonra şunu indireceksiniz. <clears throat> Şimdi neden inmedi? ZArchiver yüklemeniz lazım. ZArchiver'da da göstereyim. ZArchiver'da bu işte. Bu olacak aynısı. Uygulamaya girdim. Tamam mı? Gayet normal. ZArchiver'a girdim. İndirenlere tıkladım. Neden girmiyor diye. Metodu tıkladım. ZArchiver ve bunu tıklıyorum. Aç diye. Ondan sonra yükledikten sonra oyun hazır. Bende var oyun zaten. Ve ondan sonra oyuna giriyorsunuz. Ve hiçbir sadece bir tuş tıklayarak olabiliyor. Metot güzel bir oyun. İzleme dileğiyle. Aç diyorum. 385 MB bir oyun. GTA 5 tadında. Teşekkür ederim. İşte buradan offline falan giriyorsunuz. Teşekkür ederim.